Merhaba çocuklar. 4 günde 4 işlemi hatasız yapmayı öğrenecektik ve yıldız öğrenci olacaktık. Bugün 3. gün. Bugün de alıştırmalarınızı yaptınız. Şimdi birlikte tekrar yapalım ve siz de yanlışınız var mı yok mu diye kontrol ediyorsunuz. Varsa düzeltiyorsunuz. Yarın 4. gün. Yarınki işlemler bir tık daha zor olacak ve eğer yarınki alıştırmaları da hatasız bir şekilde yapabilirseniz demek ki artık yıldız öğrencisiniz. Peki hemen bugünkü alıştırmalara başlayalım. Ne yapıyoruz? Önce toplama işleminden başlıyorduk. 356 ile 174'ü toplayacağız. Birler basamağından başlıyoruz. 6, 4 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5, 1 daha 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 3, 1 daha 4, 1 daha 5. Ne oldu cevabımız? 530. Geldik çıkarma işlemine. 2'den 6 çıkmaz. Komşuya gittim. 1 aldım. Burası 0 kaldı. Burası ne oldu? 12 oldu çocuklar. Peki 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Geldim onlar basamağını çıkarmaya. 0'dan 7 çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Komşudan 1 aldım. Burası kaldı 6. Burası 0'dı. 10 olarak gelir. O ne olur? 10 olur çocuklar. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. Cevabımız ne olur çocuklar? 136 olur. Geldik çarpma işlemine. Çarpma işleminde ne yapıyorduk çocuklar? 45 ile 12'yi çarpmak için. Önce 12'nin birini görmüyorum. 45 ile 2'yi çarpıyorum. Altına yazıyorum. Sonra 2'yi görmüyorum. 45 ile 1'i çarpıyorum. Onu da onun altına yazıyorum. Sonra iki sayıyı topluyorum. O zaman 2 ile başlıyoruz. Peki 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 4 8. 1 de elde 9. Ne oldu cevap? 90. Ama bu 2 ile 45'in çarpımıydı. Şimdi 1 ile 45'i çarpacağım. 1 kere 5 5. 0'ı geçtim. İkinci sayının altına yazdım. 1 kere 4 4. Onu da onun yanına yazdım. Ve iki sayıyla çarpımı yazınca bu iki çarpımı toplayacağım. 0'ın altında bir şey yok. 9, 5 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 4, 1 daha 5. Cevap ne oldu çocuklar? 540. Geldik bölme işlemine. Bölme işleminde ne yapıyorduk? İlk sayıya soruyordum. 3'ün içinde kaç tane 5 var? 3'ün içinde 5 yok. Çünkü 3 5'ten küçük. O zaman ne yapacağım?
İki sayıya birden bakacağım. İki sayıya birden bakınca burası 35 olur. Soruyorum, 35'in içinde kaç tane 5 var? Bu sorunun cevabını bulmak için ne yapıyorduk? Beşer beşer 35'e kadar sayıyorduk. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Demek ki 35'in içinde 5, 7 tane var. 7'yi yazdım. 7 kere 5, 35. Çıkarıyorum. 5'ten 5 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. 35'i 5'e böldüm. 7 çıktı. Oldu mu çocuklar? Peki birinci grup alıştırmalarımız bitti. İkinci gruba gelelim. Önce 458 ile çocuklar 147'yi toplayacağım. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 5, 1 daha 6, 4 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 4, 1 daha 5, 1 daha 6. Ne olur çocuklar? 605 olur. Geldik çıkarma işlemine. Çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Birler basamağından başlıyorduk. 4'ten 6 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. 1 aldım. Burası 0 kaldı. Bir tane vardı. Onu da ben aldım. Bir tane alıyorum. Burası 0 kaldı. Buraya 10 olarak gelir. 4'tü. 14 oldu. 14'ten 6 çıktı. 8 kaldı. Birler basamağı bitti. Onlar basamağına geldik. 0'dan 0 çıktı. 0. Yüzler basamağına geldik. 6'dan 3 çıktı. 3. Ne oldu cevabımız? 308. Geldik çarpma işlemine. Nasıl yapıyorduk? 25 ile 23'ü çarpmak için. Önce 2'yi görmüyorum. 3 ile 25'i çarpıp yazdım. Sonra 3'ü görmüyorum. 25 ile 2'yi çarpıp onun altına yazdım. Sonra 2 çarpımı topluyoruz. Başlayalım o zaman 3 ile işleme. 3 kere 5, 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2, 6. 1 de elde 7. 3 ile çarpmam bitti. Şimdi geldik 2 ile çarpmaya. 2 kere 5, 10. 10'un 1 kaydırdım. 10'un 0 elde var 1. 2 kere 2, 4. Bir de elde 5. 2 çarpımı yazdım. Şimdi bu 2 çarpımı toplayacağım. 5 aşağıya, 7 0 daha 7. 5'in üstünde altında bir şey yok. 5'e indirdim. Cevap 575. Geldik bölme işlemine. Ne yapıyordum? İlk önce ilk sayıyı soruyordum. 6'nın içinde kaç tane 6 var? 6'nın içinde 6 bir tane var. Bunu herkes bilir değil mi? 1 kere 6 6. Çıkarıyorum. 6'dan 6 çıktı 0. Birinci aşama bitti. Şimdi orada 8 kaldı. 8'i de aşağı indirip ikinci bir aşamada 8'i de bölmem gerekiyor. Soruyorum, 8'in içinde kaç tane 6 var? Bir tane 6 var. Çünkü 2 tane 6 olsa 12 olur. Çok geçer. Olmaz. Bir tane 6 var. 1 kere 6 6. Çıkardım. 8'den 6 çıktı 2. Çocuklar, eğer yaptığımız bölme işleminin kalanı Bölenden küçükse doğru demektir. Oldu mu? Asla bizim kalanımız bölenden büyük olamaz. Peki ikinci grup alıştırmalarımız da bitti çocuklar. Şimdi geldik üçüncü grup alıştırmalara. Evet, üçüncü grup alıştırmalardan hemen toplamayla başlayalım. 9, 5 daha 14. 14'ün 4'ü. Elde var 1. 7, 5 daha 12, bir daha 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. 5, 1 daha 6, 2 daha 8. Ne olur cevabımız? 834. Peki geldik çıkarma işlemine. 3'ten 5 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gidiyorum, onda da yok. O zaman 0 gidip diğer komşudan alıyor bir tane. Burası 7 kalır. Burası 0'da 10 olarak geldiği için burası 10 olur. Artık 3 gidip komşudan alabilir. Çünkü önce komşuda yoktu ama şu anda bir 10'u var değil mi? Peki 3 gidip 10'dan bir tane alırsa burada 9 kalır. Kendisi ne olur? 10 geldiği için bir de 3 vardı, 13 olur. 13'ten 5 çıktı 8. Birler basamağı bitti. Onlar basamağına geldik. Onlar basamağında ne var? 0 yok, 10 yok, 9 var değil mi? En son 9 kaldı burası. 9'dan 4 çıktı 5. 7'den 1 çıktı 6. Cevabımız ne oldu? 658 oldu çocuklar. Geldik çarpma işlemine. Çarpma işleminde ne yapıyorduk çocuklar? 58 ile 14'ü çarpacağım ama önce 4 ile 58'i çarpıyorum. Yazıyorum. Sonra 1 ile 58'i çarpıyorum. Onu da altına yazıyorum. Sonra 2 çarpımı topluyorum. O zaman işleme 4 ile başlayalım. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 5 20. 3 de elde 23. Geldik şimdi 4 ile 58'i çarptım yazdım. Sırada 1 var. 1 ile 58'i çarpacağım. 1 kere 8 8. Alta geliyorum. 1 kaydırıyorum. Buraya yazıyorum. 1 kere 5 5. Onu da yanına yazıyorum. Ve şimdi bu iki çarpımı toplayacağım. 2'nin altında bir şey yok. 8 3 daha 11. 11'in 1 elde var 1. 5 2 daha 7. Bir de elde 8. Cevabımız 812. Ve son olarak geldik bölme işlemine. Ne yapıyorduk bölme işleminde? İlk sayıya soruyordum. 8'in içinde kaç tane 7 var? Bir tane 7 var. Çünkü 2 tane 7 14 yapar değil mi? Bir tane 7 var. 1 kere 7 7 çıkarıyorum. 8'den 7 çıktı 1. Birinci aşama bitti. İkinci aşamada ne yapıyorum? 9'u aşağı indiriyorum. Ve artık buradaki sayımız 19 oldu. Soruyorum. 19'un içinde kaç tane 7 var? Bunun cevabını bulmak için ne yapıyorduk? 7'şer 7'şer 19'a kadar sayacağım ama asla 19'u geçmeyeceğim. Peki başlayalım. 7, 14, 21 olur. Olmaz, 21 çok geçiyor. O zaman 2 tane olur. Yazdım. 2 kere 7, 14. Çıkarıyorum. 9'dan 4 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. Ne oldu o zaman çocuklar? Cevap bölüm 12, kalanımız 5. Kalanımız asla 7'den büyük olamaz. 5 7'den büyük değil. Demek ki doğru yapmışız. Anlaştık mı çocuklar? Evet, 3. gün alıştırmalarımızın cevabı da böyleydi çocuklar. Yanlışlarınızı düzeltiyorsunuz. Yarın 4. günümüz var. Yarınki işlemler bir tık zor olacak. Ama eğer yarınki işlemleri de hatasız bir şekilde tamamlarsanız yıldız öğrencisiniz. Hadi bakalım, görüşürüz.